Son yıllarda mesela medyada cinsiyetçi söylemi tespit etmeye ve işte bunu engellemeye, ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalar çok arttı aslında.
O erkek dili rahatlıkla konuşulamıyor. Belki eski kuşak hani zor uyum sağlıyor ama yeni kuşak şey yapabiliyor. Yani hem diline dikkat ediyor hem kadınlarla kurduğu hiyerarşiye, iş ilişkisine, dile vesaireye dikkat ediyor. Bu tabii ki haber diline de yansıyor.
Kesinlikle son yıllarda durum çok daha değişti. Kadınların daha aktif olarak mücadelede yer alması toplumun tamamını olduğu gibi basın alanını da değiştirmeye başladı.
Mutlaka olumlu şeyler var. Bu olumlu şeylerden bir tanesi kadın gazetecilerin yan yana gelmesi. Toplumsal cinsiyet mücadelesi, eşitlik mücadelesi bu ülkede ne kadar yükselirse bu medyaya da yansıyor.
Artık genç kadınlar açısından bir şeyleri eleştirmenin daha fazla olduğunu görüyorum.
Özellikle genç kuşak kadın gazeteciler takır takır haklarını savunuyorlar ve bunların hepsini kavramsallaştırıyorlar. Mobbing diyorlar, işte mansplaining diyorlar, ghosting diyorlar vesaire.